Herkese merhaba. Yeni bir vlog, yeni bir videoda hoş geldiniz. Bugün çok şey yapacağız. Yani şu anda içeride online dersim oynuyor. Normalde ona girmem gerekiyordu ama giremedim. Çünkü biraz geç kalktım. O yüzden ders orada kendi kendine oynadı. Bu derse giremedim. Şimdi kahvaltı hazırlayacağım. Sonra spora gideceğim. Spordan sonra Anıl'la buluşacağız. Pardon, spor Anıl'la beraber gideceğim zaten. Spordan sonra bir yemek yeriz, basket oynarız. O tarz bir vlog olacak. Bugün çalışmıyorum. Yani bugün antrenman yaptıracağım öğrenci yok. Ben dedim işte boş görünürken bir vlog çekeyim. Tabii bunun dışında işe özel de bir vlog çekeceğim. Yani yeni işimde bir gün nasıl geçiyor diye bir tane video çekeceğim bundan sonra. Bugünü bu şekilde bir değerlendireyim istedim. Ama şimdi evde sadece yumurta yok. Yumurta almam lazım. Bir de muzum bitmiş. Muz da yok. O yüzden şeye gideceğim. A101'e gideceğim galiba. Kahvaltılık alıp birkaç bir şey alıp geri döneceğim. Sonra bir kahvaltı edeceğiz. Yani şimdi dışarıda çektiğim videoları genelde telefonla çekiyorum. Hani bazılarınız demiştir belki işte kamera kalitesi kötü falan demiştiniz galiba geçen yorumda yolda yürürken. Ama telefonla çektiğim için böyle hani dışarıda kamerayı çıkarmak istemiyorum çok fazla. O yüzden yürürken çektiğim kısımlar genelde telefonla oluyor. Bunu da söyleyeyim dedim. Şimdi ya şeye gideceğim, A101'e ya da bir tane Snowy Market vardı şurada. Oraya gideceğim. A101 biraz daha uzak çünkü. Daha az yürümek için belki oraya giderim. Sizinle markette görüşürüz o zaman. Evet, şimdi eve geldim arkadaşlar. Bir yumurta yapacağım. Hindi fümeli yumurta. Belki içine birazcık avokado koyarım. Avokado hiç koymadım bu arada daha önce. Bugün denemek istiyorum. Geçen böyle bir koparıp tadına baktım. İlk kez yedim. Tadı çok tuhaftı ama yumurtanın içinde yiyenler varmış. Böyle görüyorum internette falan yumurtalı tarifleri falan var. Çok merak ettim. Bugün yapmayı deneyeceğim. Şimdi önce bir tava çıkarayım. Burada yok. Anne, tavaları nereye koydun? Buldum. Belki siz de yaparsınız. İyi izleyin. İlk önce ocağı yakıyorsunuz. Siz kettle'ın üstüne koysam düşer misiniz? Şöyle. Oo, çok döktüm biraz. Bunu yersem yağ oranım %15 olur. Evet, hindi füme bu arkadaşlar. Zaten biliyorsunuzdur çoğunuz. İçinde düşük yağ, yüksek protein var. Kaçmış? 100 gramında 17 gram protein var. İçi kaç gram bunun? Şimdi döküyoruz. Bu şekilde. Heh. Ben şimdi burada kendi yumurta yapayım.
Aldın mı yumurta?
Şimdi bir de muzlu yulaf yapacağım. Evet, yulaf, muz, bir de laktozsuz süt. Mutlaka laktozsuz süt kullanın arkadaşlar. Hani bunda şey çıkarıyorlar ya, ben bunu aldım. Markette bu vardı da daha farklı bir marka da olabilir. Ama Pınar'ın güzel, bence bunu alabilirsiniz. Laktozsuz deri kalınlaşmasını engelliyor. Yani daha iyi benim için. Hani böyle aranızda daha define gözükmek isteyenler vesaire varsa laktozsuz kullanabilir. Bir de birkaç tane daha faydası vardı. Burada yazıyor zaten.
Evet, şu şekilde kestim muzları. Şimdi üstüne tepeleme koyuyorum ben yulafı. Öyle ölçülü falan koymuyorum. Çünkü benim öyle çok sıkıntım yok. Hani böyle bütün işte yok şu kadar yulaf yiyeceğim, şu kadar ne bileyim muz yiyeceğim gibi bir şeyim yok. O yüzden ne kadar istersem o kadar koyuyorum. Döküyoruz. Bu şekilde oldu. Tas birazcık daha büyük olsa daha rahat olurdu ama bu tas vardı. Bunlar olmadan olmaz arkadaşlar. Bu arada telefonum kırıldı, bakar mısınız? Gözüküyor mu bilmiyorum da. 16 yerinden kırıldı telefon. Ben hiç maçları izlemedim bu sene de. Lakers şampiyon olmuştum. Bu gece yani. Alper abi video atmış. LeBron James'in şampiyonluk konuşması. Bunu izleyeceğim şimdi yemek yerken. Şu logom. Speed Academy'nin logosu. Şimdi ben bunu bir abiye Sneakers Türkiye'ye mail atacağım. Onlar bu logoyu yapacak. Daha değişik bir logo yapacaklar. Bakalım. Kanaldaki videoların thumbnail'lerinin hepsini değiştirmeye başladım yavaş yavaş. Bunu değiştirdim. Bunu değiştirdim. Bu arada bunu bayağı beğendim ya. Ben çok güzel yaptım. Bildiğiniz gibi yeni bilgisayar aldığım için Photoshop olsun, Premiere olsun böyle şeyleri artık kullanabiliyorum. Ve çok kolay bir şekilde çözdüm programların hepsini. Bu da birebir kapağı. NCAA'nin üstünde birebir. Şu video 35 bin olur mu sizce 2 haftada? 2 haftada bunu 35 bin yaparsanız size bir hediye. Evet arkadaşlar, bu arada 2 gün önce şöyle bir ajanda aldım, size göstereyim. Artık cidden böyle bir şeye ihtiyacım vardı. Biliyorsunuz Speed Akademi'yi kurdum. Onun dışında YouTube'a videolar çekiyorum. Online derslerim başladı okulda. Onun dışında antrenörlük belgesi alıyorum şu anda. Onun için derslere katılıyorum. Yani bayağı bayağı bir yoğun dönemdeyim. O yüzden böyle bir şey cidden çok iyi oldu benim için. İçini size birazcık göstereyim. Eskiden asla ajanı tutmam falan diyordum. Aklımdan tutarım diyordum ama cidden böyle bir şey olması çok işine geliyor. Burada çıkartmaları falan var. Evet, şimdi ajandamı doldurdum. Fazla bakmayın. <laughs> Bugüne bakın. Alışveriş yazdım, kahvaltı falan. Ben ufak şeyler de yazıyorum ben böyle. Kahvaltı, sonra video çekimi. Şu an vlog çektiğim için bunu yazdım. Ders çalışacaktım ama dersi şu an çalışamayacağım. Kargo işini halledeceğim. Birazdan kargoya gideceğim arkadaşlar. Çünkü ben TürkNet'e geçtim. Bizim internetimiz bayağı kötüydü. TürkNet'e geçtim. Artık Twitch'te yayın yapabileceğim yakında. TürkNet'in aboneliğimizi onaylaması için onlara bir belge yollamamız gerekiyormuş. Gidip o belgeyi çıkarıp doldurup onlara yollayacağım. Sonra şimdi oradan fitness'a gideceğim. Oradan baskete gideceğiz. Akşam ehliyet var. Sonra yine ders çalışacağım. Hatta yani buradaki dersi buraya aldım hatta. Onun da üstünü şöyle çizebilirim.
Onun üstünü şöyle çizeyim. Dersi buraya aldık. Sonra da video editleyeceğiz. Salı, çarşamba, perşembe yapacaklarım hep böyle yazıyor yani. Böyle. <clears throat> Speedy Akademi arkadaşlar, bildiğiniz gibi bireysel basketbol antrenmanı yaptırdığım bir yer. Biliyorsunuz yani kendim basketbolda cidden kendi kendime geliştim. Hani kendim sürekli araştırarak, sürekli internetten, yabancı kaynaklardan öğrenerek geliştim. Hani üstümde antrenörlerin etkisi oldu mu? Hani benim Sırp antrenörüm vardı, Predrag Music. Onun bayağı bir etkisi olmuştu üstümde. Hani oyun bilgisi anlamında işte, dribbling anlamında vesaire. Ama böyle Türk antrenörlerden çok fazla bir şey öğrenmedim fundamental anlamında. Buradan küslemek gibi olmasın da yani. Çok nadir bir iki insandan belki bir şeyler öğrenmişimdir. Onun dışında hep kendim YouTube'dan videolar izleyerek, işte Amerika'da Dribble Too Much olsun, GLB Ball olsun, DJ Segment, Tyler F, bu tarz yetenek antrenörlerini izleyerek ben bu işi öğrendim. Hani nasıl antrenman yapacağımı öğrendim. Şimdi bu edindiğim bilgileri topladım. Hani dedim bu şekilde bir şey başlatayım ufaktan. Hani birkaç öğrenciyle başlarım, ileride büyütürüm diye böyle bir girişime girdim. Ama beklediğimden çok hızlı bir şekilde büyüyor. Speedy Akademi Sneakers Türkiye, zaten onunla videolar da gelecek, onu size söyleyeceğim. Sneakers Türkiye sponsor oldu şu anda. Yani bir nevi sponsor oldu gibi bir şey. O yüzden bu iş bayağı büyüyor yani. Siz de benimle antrenman yapmak istiyorsanız hani bir ayda en fazla 5-6 öğrenciyle çalışabiliyorum. Hani kesinlikle şimdiden yerinizi ayırtmayı unutmayın. Bu arada bunlar da benim şu anda aldığım eğitimler. Mesela antrenman bilimleri diye bir tane dersim var. Sporda öğrenme, öğretme. Spor yönetimi. İşte daha bir ton. Sporda psikososyal alanlar. Spor ve sağlık bilimleri. Dediğim gibi bu arada ben şeyi fark ettim. Ben videolarda cidden hani kendimden çok fazla bahsetmiyorum. Nerede okuyorum? Hani ne bölüm okuyorum? Kendimi ne konuda geliştiriyorum. Bazı insanlar yoruma salak salak şey yazmış hani işte yok Speedy antrenör değil bir şey değil falan filan, böyle bir yorum gördüm. Taktığımdan değil ama sadece söyleyeyim arkadaşlar. Ben 6 senedir basketbol oynuyorum. Zaten bu işin içindeyim ve eğer bu işte başarılı olmasam benim 40 bin abonem olmazdı zaten. Bunu bir düşünsün bunu yazan kişi. Ondan sonra şu an üniversitede beden eğitimi ve spor öğretmenliği okuyorum. Hem içinde antrenörlük dersleri alıyoruz zaten. Var birçok ders. Yine antrenman bilgisi alacağım bu sene. Beden eğitimi ve spor öğretmenliği okuyorum. Tekirdağ'da 500 okuyorum. Bu da zaten bir avantaj etti ki. Şu anda antrenörlük kursuna başvurdum. Bu arada bu E-kademe belgeyi almışsın veya almamışsın. Bence çok bir şey fark etmiyor. Şu E-kademe belgeyi alıp kendine ben antrenörüm diye övünen çok fazla kişi var arkadaşlar. Bunlara sadece gülüyorum gerçekten. Hani bak size diyorum şu anda çıkın, 18 yaşındaysan git. Ankara'da bir gir E-kademe belgesine, alırsın abi. Bu kadar kolay bir şey yani. Herkes antrenör zaten ülkede. Önemli olan bu işin ne kadar güzel, ne kadar iyi bir kitleye karşı, ne kadar kendini tanıtarak yaptın. O şekilde bu işte bence başarılı olursun. Ki benim yaptığım şey takım antrenörlüğü değil. Benim yaptığım şey tamamen bireysel oyuncu gelişimi. Yani benim amacım yazın veya işte yarı tatilde olsun, sezon içinde olsun kendisini gerçekten geliştirmek isteyen oyuncuları geliştirmek. Yani ben böyle bir takım kuracağım demiyorum şu anda ki zaten istemiyorum böyle bir şey şu anda. Sadece YouTube'a video çekerken bunun yanında hani ek bir işim olsun. Aslında ek işim değil, asıl işim bu olsun istiyorum. Hani yetenek antrenörü olmak istiyorum. Hani öğrencilere işte bireysel antrenman yaptırayım tarzında.
Bu yani bu insanlarda bir cevap vermek istedim buradan. Ki yani hala belgem yok diye bana yazanlar olursa da 1,5 ay sonra sınava giriyorum. Belgem de olacak. Ama bence hiç önemli bir şey değil belge olup olmaması. Ama yine siz bilirsiniz. O zaman diyecek başka hiçbir şeyiniz. Dersiniz 20 yaşında çocuk neler yapıyor? Biz gelmişiz 40 yaşımıza, hala bireysel uzaktan eğitim yapıyoruz. Anıl'ın yanına gidiyorum. Anıl'la buluşacağız. Sonra da beraber spora gideceğiz. Spordan sonra ne yaparız bilmiyorum. Belki bugün basketbol oynamam. Yarın oynarım. Yarın oynadığım kısmı yine videoya eklerim. Tabii basketbolsuz video olmaz. Tekrar söylediğim gibi. Şimdi işte Anıl'la buluşacağız. Sonra da spora gideceğiz. Akşam da işte ehliyet kursum var. Oraya gideceğim. Öyle yani bakalım. Günün devamı nasıl geçecek?
Yıktılar Murat.
Maskemi kapatayım da. Sonra yorumlara yazıyorlar abi korona olacak. Evet şimdi spordan çıktık Anıl'la beraber.
Aynen.
Anıl daha yeni başladı fitness'a. Bu ikinci günün değil mi?
Aynen, bu ikinci günüm bayağı güzel geçiyor bence.
Onu full body ile başlattık.
Artık zayıf olmak istemiyorum.
Asansöre binelim. Artık kendisi kilo almaya karar vermiş.
Aynen, Speedy gibi böyle olacağım.
<laughs> Sabahları yulaf, yumurta, muz.
Aynen, beslenmeye de dikkat edeceğim yani. Biraz güçlenelim dedik.
Sen güçlü olursan artık karşısında kimse duramaz.
Öyle dedi, estağfurullah. <laughs>
<laughs> Şimdi markete gideceğiz, Migros'a. Oradan ne alacaktık?
Aynen.
Proteinli süt alırız büyük ihtimalle.
Artık dikkat etmemiz lazım yani. Şimdi zaten ediyoruz da.
Ben bu sabah gördünüz zaten. Avokadolu yeni fümeli yumurta yaptım. Baya baya iyi oldu. Artık ben onu cidden her gün yiyebilirim biliyor musun böyle? Her böyle boş olduğum sabah hazırlayacağım.
Sen bayağı zaten dikkat ediyorsun sen ya.
Sana bir şey diyeyim mi? Sadece şeye dikkat ediyordum son zamanlarda. Protein alımına o kadar. Onun için hep yağlı yağlı şeyler yiyordum. Artık cidden tam dikkat edeceğim. Tuşa basacağım mı? <laughs>
Hangisi?
Şey B2 galiba aynen.
Otoparka inmeyelim şimdi. <laughs> Daha ehliyet almadım oğlum.
Oğlum bir de B1 B1.
Akşam 7'de ehliyete gideceğim bu arada. Eğer ehliyet olmasaydı Anıl'la Kadıköy Moda'ya gidecektim. Belki orada basket oynardık ama ehliyete girmem lazım. Şimdi bir Migros'a gideriz, sonra ben eve gideceğim. Bu arada size bahsetmedim galiba daha ama TürkNet'in modemi gelmiş evde. Onu kurarım işte bugün. Sonra da Anıl artık Moda'da birazcık belki video falan çeker. <laughs> Çekeceğim mi?
Yok.
Migros ne? <laughs> Öyle işte. Ay donatları falan sıkıyordum. Kolum ağrıdı kanka, sen tutsana biraz.
Kulaklığın takılı ama.
<laughs> Evet.
Çok garip oldu şu an.
Önünde bir robot, ileride teknoloji gelişiyor, önünde bir robot var. <laughs> Böyle yürüyorsun blokta.
Robot bize sponsor oluyor aynen.
<laughs> Anıl <laughs> burun sponsoru arıyormuş.
Aynen, burun doktoru. Neydi? Etmiştik, bayağı iyiydi o.
Aynen. Hangisiydi?
İlk şundan aldım, kakaoludan.
Kameraya göstersene.
İlk kakaoludan almıştım ben. Pek beğenmemiştim. Ondan sonra bunu aldım. Bunu hiç beğenmedim. En son umadım kahveli aldım. Bayağı iyiydi o.
O da galiba yeni çıkmış.
<laughs> Az daha gidiyordu.
Aynen. O da galiba yeni çıkmış, bak bir açabilirsek şunu.
Bak normalde burayı açamıyordum ben. Gücüm yetmiyordu. Şimdi.
<laughs> Yine açamıyordum bu arada aslında. <laughs> İki elle açtım.
Oğlum dur, belki içmişlerdir arkadan.
İçmişler miydi? Harbi az önce su alıyorduk. Bir tane.
Biraz hafif geldi de ondan.
Aynen, az önce su alıyorduk, içinde az vardı suyun, böyle bir tuhafladım. Bakın bu. Yüksek protein, içinde 30 gram protein var, bunu alacağız. Oğlum bu kakaolu mu? Yok, kahveli değil mi? Aynen.
Kahveli.
Evet, kahveli laktozsuz yağsız süt.
Basıyoruz.
Sabah size bahsetmiştim zaten laktozsuz süt içiyorum diye. Bu da laktozsuz. Bayağı iyi yani. Bunun yanına bir de
Bir paket hindi füme alsam, ağzıma atsam ne olur?
bence ekmeksiz mi?
Ekmeksiz. Ha, direkt böyle alıp ağzıma atsam ne olur?
Protein almış olursun. İyi olur aslında.
Sorun olmaz değil mi? İzin veriyor musun?
Olmaz. Olmaz koçum. PT oldum. Anıl'ın PT'yim.
Nerede lan?
Burada. Şurada. Şurada şurada. Hala göremedim mi cidden?
Gördün mü nasıl açılacak? <laughs> Bu değil lan.
Bu arada 40.000 abone olduk yani. Bu videoyu attığımda olmuş olacağız büyük ihtimalle.
Ha bu.
Şu anda abone sayım 39.980 falan. Yani 20 abone sonra 40.000 oluyorum. Büyük ihtimal bunu attığım zaman zaten olmuş olurum.
Aynen olmuşsun.
40.000 abone özel motivasyon videosu gelsin mi? İstiyorsanız yorumlara söyleyin veya aynen like.
İsteyenler like.
40.000 abone özel başka ne gelebilir? Bunları da söyleyin. Yani bir video çekeyim mi ya 40.000 abone özel?
40.000 abone özel.
Belki yakında çekilişten sonra belki 50.000.
Bence çek ya. Artık her 10 binde her 10 binde bir
Belki 50.000 olurum.
10-10 olunca 40, 50, 60 hepsinde çek bir tane.
Aynen.
Belki 60 binde falan veya 50 binde Alper Biçen'le video çekersin.
Alper abi. Alper abi aradıkta İstanbul'a gelecekmiş ama. Şunlardan alsak mı lan?
İki tane alıyorum. Bakın bunlardan iki tane aldım. Şöyle göstereyim size.
Ver ben göstereyim.
Bakın içinde kaç gram? Proteini göstersene be. İçinde protein 9.9. Şu an elimde tuttuğumda da 11 gram var. Bunda da 30 gram var. Yani 50 gram protein oluyor.
Bunlar...
Bunu sadece gerçek basketçiler yapar.
<laughs> Yok artık.
Onun değil çünkü bunu. Baş parmakta çok zor oluyor. Durduramıyorum.
Bence tam tersi. Gerçek basketçiler bunu yapamaz.
Öyle mi?
Ben yapamıyorum yani.
Bence de bu boş bir hareket.
<laughs>
Gerçek basketçiler bunu yapar.
Yapamaz.
Yok bunu yapar. Bunu yapar gerçek basketçiler.
O zaman ben gerçek basketçi değilim.
TikTok'ta şöyle videolar var ya, böyle bakıyor. Sert sert böyle bakıyorlar hani şunu yaparken. Sanki LeBron James time.
Peki TikTok'a geçmeniz yok mu? Speedy Bey.
İşte TikTok videosu. Şimdi videonun başında yazdığım şeye değineyim birazcık. Profesyonel olmak istiyor muyum diye sormuştum size bildiğiniz gibi. Şimdi şöyle diyeyim size. Zaten biliyorsunuz 6 senedir falan oynuyoruz. Hani oynuyorum yani 6 senedir. Basketbol eskiden profesyonel olmayı daha çok istiyordum. Son böyle işte özellikle son 2-3 senedir böyle YouTube'a başladıktan sonra hani profesyonel olmak değil de böyle YouTube'daki kazandığım bu kitle, hani YouTube'da bu yarattığım bu ortam daha çok hoşuma gitmeye başladı zaten biliyorsunuzdur çoğunuz. Hani YouTube'dan devam etmek daha çok istiyorum profesyonel olmaya nazaran. Onun dışında zaten biliyorsunuz 5 okuyorum, öğretmenlik okuyorum. Antrenörlük yapmak istiyorum. Bunlarla yani bu yöne ilerlemek istiyorum. Profesyonellik istememe sebebim hem birazcık böyle hani nasıl diyeyim riskli, garanti bir hayat değil. Zaten birazcık da boyum kısa olduğu için hani daha zor bir şey benim için. Ama antrenörlük, işte öğretmenlik ve YouTube'dan devam etmek biraz daha bana zevk veriyor yani daha çok hoşuma gidiyor. O yüzden bu yani. Sen ne düşünüyorsun? Aynı durumdayız şu anda. Hani profesyonel olmak mı isterdin yoksa YouTube'da böyle bizim gibi işte yaptığımız işi yapmak mı?
Ben en başından beri profesyonel olmak gibi bir hedefim olmadığı için zaten ben kulübü bırakıp öyle YouTube kanalı açtım.
Valla. O da bayağı iyi.
Ondan sonra hoşuma gitti. Baktım bir şeyler öğretebiliyorum falan. Benim ilk videolarım zaten full öğretici videoydu. Maç falan hiç çekmiyordum.
Hı hı.
Hoşuma gitti, devam ettim. Zaten en başından beri yoktu profesyonel olma hedefi.
Bir de zaten ülkede zaten bizim yaptığımız işi yapan başka olmadığı için yani direkt ön plana çıktık ve
Şu an yani ikimizin de böyle hedefi, amacı tamamen YouTube'da yükselmek yani.
YouTube'da yükselmek daha çok hoşumuza gidiyor ikimizin de. Benim şahsi fikrim bu yani. Bu konuyu da burada değinmiş olalım. Evet arkadaşlar, şu an ertesi gün oldu videoda ve bugün bizim video çekimimiz var. Şimdi Sneakers Türkiye ekibinden Güney abiyle buluşacağız. Bu arada önümüzde onunla gidecek bir süreç var, yani bayağı onunla bir video çekmeyi düşünüyoruz. Bugün ilk gün saat 5'te kalktım. Hemen bir şeyler yedim, size video çekmeyi unuttum ama şimdi dışarı çıkıyoruz işte, arabayla gelecekler. Sahaya gidiyoruz. Orada birebir işte ayakkabı inceleme, bir sürü video çekeceğiz. Şimdi artık orada görüşürüz, ben yavaştan çıkıyorum.
Başlat. Evet arkadaşlar, şimdi Levent'teki Neslican Tay Parkı'na geldik. Şöyle bir etrafı çek istiyorsan.
Sakin ol lan.
<laughs> Şimdi burada ilk önce birebir yapacağız. Basketbol anatomisi diye bildiğiniz Güney abiyle. Bu ayakkabıları bugün... Evet. Aynı zamanda bugün bu ayakkabıları test edeceğim. Bana Sneakers Türkiye yolladı bunları. Bakacağım işte sağ tuşu nasıl, işte rahatlığı nasıl gibisinden. Maçtan sonrası zaten görüşlerimi yine söylerim. Ayrıca birebir videosunu özel de yine bir inceleyeceğiz. Hani bu videodan sonra onun videosunu çekeceğiz. Yani direkt ayakkabı özel bir video daha gelecek aslında. Ama yine de ben size bu video içinde bir söylerim. Birebir yapacağız. Anıl da yapacak, ben de yapacağım. Ondan sonra ayakkabıları inceleme videosu çekeceğiz. Sonra hemen saat 9'da öğrencim gelecek. Saat 8'de daha doğrusu. Bugün Mert'e yardımcı antrenman yaptıracak. O şekilde. Bakalım şimdi giyelim. Başlayalım bakalım. Bunları da çek. Ben sana abi kanalından birazcık bahset.
Basketbol anatomisi takip edenleriniz biliyordur. Genelde basketbolda sakatlıklar üzerine videolar çekiyorum. Uzun süredir ara verdim ama şimdi tekrar dönüyoruz gençlerle. Güzel içerikler gelecek. Birebirler, vloglar, ödüllü cezalı şutlar, şut yarışmaları.
Bayağı güzel videolar sizi bekliyor.
Takipte kalın.
Aynen.
Bugün beni bir tokatlasınlar. Önce birebir de bir yenileyim. Nasıl oynadığımı görün.
Bugün daha başlangıcı. Bakalım. Bugün daha ilk videomuz. Burada da işte
Bu kadar. Pot altında.
Furkan.
Adam oynuyor bugün ha.
2-2.
2.
Ona 5.
Elini göster en azından. Yoruldum biliyorum. Dirseğimi çıkarttım.
Gol dedi adam bırak.
Gel.
Bak bana ver.
Yes.
Evet. Güzel. Karşıda uzunluğun seni şöyle vurup yani pikten geçtirmeyelim. Bu adam hani baskı yapıyor ya. Baskı yaptığını gördüğün anda şunu yapıyorsun. Bak şu direkt. Şunu yapacak. Geri çekildin. Buraya kadar geri çekiliyorsun. Hop yön değiştirdin. Evet. Çok iyi. Çok iyi. Bravo. Bunu çalıştın. Geldi. Vurdun. Çembere bakıp hop. Aradan kaçıyorsun. Aradan kaçıyorsun. Ama
Güzel oldu.
evet. Bravo. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi Mersin antrenmanı bitti sayılır. Hani arkada sadece şu an şut çalışıyor. Bu idmandan sonra beraber hani Furkan yardımcımla beraber Speed Academy için salon bakmaya gideceğiz. Bakırköy'de bir tane salon var. Gidip oraya bakacağız. Oradan fiyat alacağız. Zaten size de haberini veririm buradan. Ondan sonra vlog'a bu şekilde devam edeceğiz. Böyle yani belki başka basketbol maçı olmaz büyük ihtimalle. Bir tane birebir maç yapmıştık. Birebirden birazcık kesitler koyarım. Bu şekilde devam ediyor.